CarrefourSA'dan Özgür Şef'le on liraya aile boyu lezzet.
Çeltik kebabı yaparken geldiniz. Bugün alışverişe çıktım. Çok güzel bir kıyma aldım. İsterseniz koyun kıyması da kullanabilirsiniz. İsterseniz dana ya da karıştırabilirsiniz. Evet, iyice incelttim ben kıyma, e, soğanlarımı. Şimdi şu kıymayla bir karıştıralım. Kıymamı attım. Orta yağlı kıymamı. Soğanlarımı içerisine atacağım. Evet. Tuzumuzu ve karabiberimizi. Eğer kuru gelirse birazcık zeytinyağı. Yani bugün Carrefour'dan aldığım kıyma o kadar güzel ki kendini gösteriyor. Pişirmeden ye beni diyor. Şimdi patateslerimizi tek tek. Şimdi patateslerimizi şöyle bir fırın kabına koyalım. Sonra biraz yağlayacağız, tuzlayacağız. Azıcık yağ vereceğiz. Sadece lezzet versin diye. Tuzunu, karabiberini atalım. Burada size bir sırrım var. Patatese çok yakışan bir şey var. Karabiber de çok yakışıyor. Ama bu benim sırrım bakın. Bir diş sarımsak. İşte sır burada. yüz seksen iki yüz derecede fırında on beş dakika kadar kızarsın yeter. Patateslerimizi fırına atalım. Evet, şimdi sosumuzu yapalım hızlıca. Ama daha önce şöyle biraz tavamız ısınsın. Tereyağının içerisine ekleyelim ki o da erisin. Sarımsağımızı ezelim. Şimdi tereyağını eritiverelim. Hemen çabucak eriyecek. Şu sarımsağımızı hemen atalım. Kokusu çıkana kadar pişsin. Biz o kokusu çıkana kadar pişerken hemen köftelerimize başlayacağız. Onun için de yine bir döküm tavada olur. Normal tavada olur. Nasılsa soslarla süslenecek köftemiz. Nasıl piştiği çok önemli değil. Çok az bir sıvı yağ ile. Çok az.
Evet. Tereyağımız köpürdü. Sarımsaklarımız kokusunu mutfağımıza verdi. Domateslerimiz de buluştu. Bu tamam. Hadi geçelim köftemizi basmaya. Evet, şimdi köftemizi ister silindir yapın, ister yassı yapın. Nasıl yaparsanız yapın. Eğer yağsızsa kıymanız biraz benim kadar yağ koyabilirsiniz. Eğer yağlıysa hiç yağ koymayın. Kendi kendine pişsin. Şöyle bir mühürledikten sonra zaten domates sosunun içerisine bırakacağız köftelerimizi. Köftelerimiz dağılmadan hemen sosun içerisine alıyoruz. Et pişirdiniz, dibine yapıştı ya. İşte burası çok önemli, bakın. Buraya dökersiniz, yıkaması da zordur. Hiç zorlanmayın. Çünkü altına birazcık tereyağı koyduğunuz zaman kendiliğinden bir sos oluşacak. Bunun adına da basitçe gravy diyebiliriz. Her şey hazır. Patatesim de hazır. Köftelerim de hazır. Bir tek sarımsaklı yoğurdum kaldı. Onu da hemen çırpayım. İçerisine ekleyip çırpayım. Ondan sonra servisimize başlayalım. Patateslerimiz de kızarmıştır. Artık çıkartalım onları da. Çok güzel, nar gibi kızarmışlar. Şimdi bunu servis edeceğimiz çok janjanlı bir tabak lazım. Benim bakır bir sahanım var. Bunu istersek ısıtabiliriz de. Şöyle patateslerimi de ziyan etmeden tam ortasına atıyorum. Bunun içerisine önceden yaptığımız sarımsaklı yoğurdumuzu şöyle bir gezdiriyoruz. Şimdi köftelerimiz, üstüne sosumuz. Bitti mi? Bitmedi. Az önce yaptığımız sos var ya, tereyağı sos. İşte üstüne de bundan gezdireceğiz. Ya kekik ya biberiye. Çocuklar buna bayılıyor. Ben de bayılıyorum. Afiyet olsun.
Hesaplı lezzetler ve yeni tarifler için bizi takip etmeye devam edin.